Boğa burcu da ikili ilişkiler anlamında bu hafta çok iyi. Mesela aşkla alakalı çok fazla enteresan olaylar yaşayabilirler. Ama bunları hissetmeye başlayacaklar. Boğaların ikinci, altıncısı çok kuvvetli. İkinci bir ruhları vardır boğaların. Hiç inanamayacağınız enteresan kişilikler çıkar içlerinden. Ve bu hafta o enteresan kişilikleri gösterecekleri hafta. Rutinde gidiyorlarsa partneri onun artık o stabilinden sıkılmışsa eğer farklı bir kadın ya da farklı bir erkek olarak karşınıza görebilirsiniz partnerinizi. Hislerin çok kuvvetli olduğu, ikinci kişiliklerin ortaya çıktığı ve özel yönlerini ortaya koydukları, sergiledikleri bir hafta. Bunu iş hayatlarında da yapabilirler. Yani ani çıkışlar, ani projelerde imza atmak, ani projeler sunmak, ani sunumlar yapmak, ani başarılara imza atmak gibi güzel bir hafta onlara bekliyor. Aşk odaklı olsunlar, başarı elde edecekler. İşte de eğer bu dediklerimizi yaparsa inanılmaz daha öne çıkacaklarını söyleyebilirim. Tadını çıkarsınlar, mutlaka bu enerjiyi kullansınlar, bastırmasınlar.